Mert Nayır'la birlikteyiz bu bölümde SGK uzmanı. Merhabalar.
Merhaba Mine Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi asgari ücreti anladığım kadarıyla işverenlerin serzenişleri, karar vericinin nasıl yapmak istediği, asgari ücretlinin ihtiyacı, hepsini bir sepetin içerisine koyduğumda anladığım, yükseltilse bir dert, yükseltilmese başka dert. Şimdi büyümeden refah payını alamadıktan sonra, asgari geçim düzeyini sağlayamadıktan sonra, yoksulluk seviyesinin üzerine çıkamadıktan sonra ne anlamı var diyor insan.
Doğru.
Ama diğer taraftan işte işverenlerin %74'ünün çok yüksek bir asgari ücreti karşılayamayacakları gibi bir durum ortaya çıkıyor ki o zaman da işçi çıkartma yoluna gitmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Sonuç itibariyle çünkü ihracatçı kanatta olmayan işverenlerin çok büyük bir çoğunluğu da aslında önemli bir refah payı alabilmiş durumda değil halihazırda gelen büyüme rakamlarının üzerinden bakınca. Dolayısıyla burada ya devletin üzerindeki, yani işverenin devlete ödediği taraftaki yük azaltılacak ya da kaldırılacak. Ya da işte 4.000 lira vermek için 6.500 liralar civarındadır herhalde devlete ödenmesi gereken primle birlikte işverenin cebinden çıkacak olan 6.500 lira çok işverenin kaldırabileceği bir şey değil gibi görünüyor yapılan araştırmalar sonucunda. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Bütün bu bilgiler ışığında ve sizin katacaklarınızın sonrasında asgari ücretteki artışı sizce nerede belirlerler, nasıl belirlerler?
Aslında asgari ücret tartışmaları bu sene çok erken başladı. Sizinle de daha önceki yayınlarda konuştuk. Bugün masaya gelen hem işçi tarafındaki hem işveren tarafındaki tüm talepler aslında bildiğimiz taleplerdi bugüne kadar. Hani masadaki talepler bugün çok değişiklik göstermedi. Hem işveren tarafında hem işçi tarafında. İşte 56 şehirde yapılan anketlerde Ertuğrul Bey aslında çok güzel özetledi hepsini. 56 şehirde yapılan ankette işte %34'lük kısmın 3750 lirayla 4000 lira arasında olması gerektiği asgari ücretin tartışılıyor. Uzun süredir de zaten masadaki senaryo hep 4000 lira net bir ücret. Yani onu da belki 3800 lira artı AGİ ile, yani asgari geçim indirimleri dahil olarak bir 4000 liralık ücrete getirmeyi planlıyorlar. Hep başından beri %35 veya %40 oranında bir artışın yapılması öngörülüyor. Tabii diğer taraftan sizin de belirttiğiniz gibi işveren tarafının endişeleri var. Çünkü 4000 liralık bir maliyet söz konusu olursa, yani 4000 liralık net bir ücret söz konusu olursa 5800 liralık bir işveren maliyeti ortaya çıkacak. Bu sefer işverene nasıl bir destek verilecek? Asgari ücret destekleri devam edecek mi? Kaç parayla devam edecek? Vergiyle ilgili hem işçiye hem de işverene artı bir destek sağlanacak mı? İşveren tarafı bunu bekliyor. İşçi tarafı evet 4000 lira 5.000 lira, 5.200 liralık talepler var. Hatta dün gece, çünkü asgari ücretin komisyonun ilk toplantısı bugündü. Dün gece Twitter'da trend topiklerden bir tanesi de asgari ücret net 6.000 olsun diye bir başlık da açıldı dün. Yani talepler her geçen gün artıyor çünkü diğer taraftan hayat pahalılığı da artıyor. Hepimiz biliyoruz dolar ve yani dövizdeki paritenin artışından dolayı gerçekten her şey zamlanıyor. Yapılan gerçek araştırma, yani reel enflasyona bakarsanız pazar enflasyonu %58 olarak şu an sabitlendiğini görüyoruz. TÜİK verilerinde %20 olarak görülüyor ama reel enflasyonu %50'nin üzerinde olduğunu biliyoruz. İşçi de bu noktada şöyle bir endişesi var. Tamam 3800 lira, 4000 lira, hadi.
Buyurun Mert Bey.
Evet. Özür diliyorum. Gerçekten elde olmayan bir sebepten dolayı hat gitti sanırsam.
Estağfurullah.
Bahsettiğimiz konular bunlar. Yani işçinin de işverenin endişelerini anlatmıştık. Çünkü burada devletten beklediği işveren tarafının da özellikle Hakan Selkoç'un işveren tarafıyla ilgili bahsettiği sürekli bir cümle var. Akılcı bir asgari ücret olsun diyor. Çünkü akılcı burada ne demek? Gerçekten çok yüksek rakamlar da belirleyebilirsiniz ama karşılığı olmayan bir asgari ücret, işverene destek olmayan bir asgari ücretinde çok ciddi bir işsizlik rakamıyla karşı karşıya bırakacağını da aslında hepimiz biliyoruz. İşçi tarafının da endişelerinin en büyük endişelerinden bir tanesi gerçekten enflasyon çift haneli rakamlarda 2021 gibi 2022'de devam ederse 4.000 lira yaptınız, 5.000 lira yaptınız ama 2022'nin sonuna doğru yine bugünün şartlarıyla yine işçimiz karşı karşıya kalacak. Yaklaşık bugünkü süreçte 8 milyon asgari ücretlimizdi ve sonrasında sadece asgari ücretlileri değil tabii bu diğer bantları, kademeleri de etkileyen bir süreç. Yani asgari ücrete göre çünkü hayatımızdaki birçok parametre değişiyor. Dediğim gibi ilerleyen süreç, bu arada tabii bu sürecin içerisinde aslında ikinci hafta bugün enteresan açıklamalardan bir tanesi yıl sonuna bırakmamaktı. İkinci toplantıda bu kararın verilmesini bekliyordu. Hem işçi tarafı hem de işveren tarafı. Ama bugün Sayın Bakanımız hani 4 toplantının da yapılacağını söyledi. Bakalım bu ikinci toplantıda, üçüncü toplantıda ortak bir karar çıkacak mı? Dün gece Cumhurbaşkanımız da çok ciddi bir artışın olacağını son konuşmalarında hep sinyalini veriyor. Ama şu an öngörülen, uzunca bir süredir konuştuğumuz, masada beklediğimiz en akılcı asgari ücret artışı %35-40 bandında bir asgari ücret olacaktır. Bu da az önce hem sizin hem Ertuğrul Bey'in açıkladığı gibi 3750 ile 4000 lira arasında bir asgari ücrette buluşulacak ve karar verilecektir.
Ödenen sigorta primlerinde ve vergi tarafında bir indirim düşünülüyor, konuşuluyor mu? Devam edecek mi bu işler?
Evet, yani şimdi hem sigorta tarafında beklenen bir %5'lik bir indirim söz konusu. Yani sigorta primlerinden işverene bir indirim muafiyeti sağlansın deniyor. Diğer taraftan çok uzun yıllardır hep konuşuldu, defalarca gündeme geldi. Asgari ücretliden vergi alınmaması konusu. Şimdi bu vergi alınmaması tabii doğrudan kaynaktan kesilen bir vergi olduğu için bu devlet tabii ki bu alacağından tamamından vazgeçmek istemiyor. Bu yıllardır dediğim gibi masadaki bir senaryo. Ama bu sene işverenin üzerine tamamen bu ciddi artışı yüklememek adına devlet buradaki alacağından, vergi alacağından kademeli olarak vazgeçebilir. Bu da masadaki asgari ücret artış senaryolarından bir tanesi. Buradaki rakamlar da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Şöyle ki %5'lik bir SGK primlerinden bir indirim, vergiden de %10'luk, yani %15'lik gelir vergisi kesintisi %10'la başlasın veya %7,5'la başlasın, tüm yıl boyunca devam etsin diye bir beklenti var. Diğer tarafta da asgari ücret desteği, işveren tarafında da asgari ücret desteğinin arttırılarak devam etmesi gibi. Yani işçi tarafında da hem primlerin hem verginin indirilmesi, işveren tarafında da hem vergi yükünün indirilmesi hem de asgari ücret desteğinin arttırılması talep ediliyor.
Peki şimdi orada bir bölgesel asgari ücretten de bahsetmek mümkün olabilir mi? Ya da bu da tartışılıp konuşulmalıdır sorusu aklıma geliyor. Çünkü sonuç itibariyle hakikaten ne kira aynı, ne işte domatese ödenen para aynı, ne yumurtaya ödenen para aynı, ne ulaşıma harcanan para aynı. Dolayısıyla farklı farklı bölgelerde farklı farklı asgari ücretlerin olması daha doğru bir yaklaşım olmaz mı? Bu hiç konuşulmuyor, dillendirilmiyor mu?
Şimdi bu bölgesel asgari ücret desteği de zaten çok uzun süredir konuşulan, her sene asgari ücret tespit komisyonu toplantısında gelen bir konu. Şimdi niye gidemiyor devlet bu konuya? Evet, kesinlikle haklısınız. Hayat standartları, kiralar, market, pazar hepsi daha farklı. Yani büyük şehirlerde yaşamının maliyeti, diğer şehirlerde yaşamının maliyeti aslında çok farklı. Ancak maalesef bölgesel asgari ücretin uygulanmamasının yegane sebeplerinden bir tanesi burada usulsüzlük yaşanacak olması. Yani bu sefer sigortalar farklı yerlere gidecek, kişinin ikameti farklı yerde olurken başka bir yerde gösterilecek. Bu sefer bir ayrımcılık olacak. Yani bunu hem işverenin usulsüzlüğe gidebilecek olması, işçinin mağdur edilebilecek olması, devletin vergi ve sigorta kaybının olacak olmasından dolayı bölgesel asgari ücret hep konuşulup aslında uygulamaya konulmayan bir konu. Bu sene de zaten bakanlık bununla ilgili Sayın Vedat Bilgin'e bunu sundular. Yani bölgesel asgari ücretle ilgili bir çalışma olacak mı dendi. Gündemimizde böyle bir konu, böyle bir başlık yok dedi. Bölgesel asgari ücretin, yani farklı asgari ücret uygulamasının önünü kapattı.
Bundan sonraki ya önümüzdeki günlerde önemli bir işçi çıkartması peki bekler misiniz? Ya da işçi çıkartması gerçekleşirse bu işçilerin tazminatları hangi fondan nasıl ödenecek? Orası da ayrı bir muamma çünkü. Epeyce ciddi işte işe geri dönüş davaları vesaire üzerinden yürüyen de bir hukuk sistemi var. İşe geri dönüş davası dediğiniz dava işte 1,5-2 yılda en iyi olasılıkla çözülüyor.
Evet, evet.
Çözüldüğünde işte 4+4 8 maaşa kadar bir tazminat hakkı bu sefer doğmuş oluyor.
Doğru.
Onun öncesinde 2 yıl beklemek istemeyen, 4+4 kısmına takılmak istemeyen kişiler işverenlerinden bir paket talep ediyorlar. Ama paket talep edenler elbette asgari ücretli kesim ağırlıklı olarak olmuyor ve o davaların sonunu bekleyecek kadar da asgari ücretlinin dayanabilme gücü olmuyor.
Doğru.
Bu da biliniyor zaten. Dolayısıyla ne öngörüyorsunuz? O işler nasıl şekillenir?
Ya tabii bu benim gibi uzmanların ve aslında hiç kimsenin istemediği bir senaryo. Yani zaten kısa çalışma, pandemi nedeniyle kısa çalışma ödeneği ve ücretsizliğin dönemi gibi 3 ayla başlayıp 1,5 yıldan fazla süren hem işvereni hem de işçiyi gerçekten çok ciddi anlamda etkileyip mağdur eden bir süreç zaten geride kaldı. Yani Haziran ayında daha bitirdik. Şimdi bir de burada tabii dünyayı etkileyen bir ekonomik krizle ülkemizde dünyayı da etkileyen bir kriz zaten kapıda. Bu tarafta zaten işte işveren sendikası da onu söylüyor. İşte çip krizi var diyor, ham madde krizi var, dolar, döviz, parite kuru ile ilgili bir şok var. Zaten burada işler ve şartlar kötü giderken bir de bu kadar ciddi bir yükü işlerin üstüne bindirirseniz işsizlikle ilgili işten çıkartmaların önüne geçemezsiniz diyor. Şimdi eğer böyle bir durum söz konusu olmazsa devlet işverene bu noktada bir destek, vergi, sigorta veya asgari ücret desteği gibi destekler sağlamazsa evet ilk maliyet kalemi nedir? İşçiyi işten çıkartmak olacaktır. Burada da işte asgari ücretli çalışanımız da üst düzey personelimiz de aslında herkes etkilenecek bu sürecin içerisinde. Tabii burada işverenlerin gücüne göre evet sizin dediğiniz gibi işveren 04 koduyla işten çıkarttığı zaman tazminatın ihbarını ödeyecek. Belki işçilerle anlaşamayacaklar. İşçilerimize paket veren mağdur olmamaları için yani işsizlik maaşının da sonuçta asgari ücret bazında artacağını biliyoruz. Ama işsizlik maaşı hakkı olmayan işçi ne yapacak? İşsizlik maaşı ne kadar sorunlara derman olacak? Bunların hepsi bir soru işareti. Bu noktada da evet iş iade davalarının rakamı fazlalaşır mı fazlalaşır. Ama yine sizin belirttiğiniz gibi iş iade dava süreçleri minimumda 1,5-2 yıl süren dava süreçleri, işçinin bu noktada da dayanabilme gibi başka bir işe girmeden, yeniden sigortalı olmadan buna dayanma gücü tabii ki söz konusu olmayacaktır. Dediğim gibi kısa çalışma ve pandemi döneminde de işçilerimiz ödeneklerle zaten %80'i ödendi biliyorsunuz ücretlerinin. Zaten bu dönemler içerisinde 1200 lirayla 1400 lirayla geçin dedik biz ücretsizindeki işçilerimize. Bir de şimdi işsizlik maaşıyla geçin diyeceğimiz bir süreç olacak. İnşallah tabii böyle bir dönem yaşanmaz. Hem işverenin hem de işçinin zaten hani canı kulağında derler ya, artık o noktaya geldi, çok sınırda herkes. O yüzden ben devletin bu noktada hem işçi hem işveren tarafında tüm realiteleri gördüğünü ve buna göre bir karar vereceğini, buna göre bir destek paketinin de bu seneki asgari ücret kararında yön vereceğini düşünüyorum ve bekliyorum.
Peki yine bir başka beklenti olarak sorayım. Merdiven altı çalışmaların ya da kayıt dışına doğru geçişlerin olmasını bekler misiniz? Özellikle de bu kadar Suriye nüfusu varken.
Yani buna kesinlikle evet diyeceğim. Çünkü zaten bu var olan bir tehlike. Yani uzun süredir de yaşanan bir durum. Yani özellikle Afgan ve Suriyeli mültecilerin burada geçici sığınma hakkı aldıktan sonra özellikle yabancı çalışma izinlerinin ne kadar kolaylaştırılmış olmasına rağmen şimdi yayının başında belirttik, 4.000 lira bir asgari ücret olduğunu belirlendiğini varsayalım. 5.800 lira, 6.000 liralık bir işveren maliyeti söz konusu olacak. Şimdi işveren bu vergi ve sigorta maliyetlerini ödememek için bu sefer nereye gidecek? Merdiven altı diye tabir ettiğimiz kaçak işçi çalıştırmaya, yani kayıt dışı istihdama yönelecek. Bu insanları çalıştırdığınız zaman sigortası yok, vergisi yok, kıdemi yok, yıllık ücretli izni yok. Hani bu şartları sağlayıp düşündüğünüz zaman işveren için çok büyük avantaj oluyor. Şimdi sadece bununla ilgili değerlendirmeyin. Mesela emekli çalışanlarımız var. Emekli maaşları yetmiyor insanlara. Yani milyonlarca emeklimiz yeniden çalışmaya devam ediyorlar. Yani emekli olup bundan sonra işte tatile gideceğiz, güney illerine gidip rahat bir hayat yaşayacağız diye bir kaidemiz yok. 12 milyona yakın emeklimiz var. Neredeyse 7 milyonu hala çalışıyor bu emeklimizin. Şimdi emekli personelin de sosyal güvenlik destek primine tabi sigortasının bildirilmesi gerekiyor. O da bir maliyet. Emekli çalışanlar da yine kayıt dışı istihdama gideceklerdir. Yani zaten bir mülteci iş gücü tehlikesi varken bir de dediğim gibi artan maliyetler, evet bu noktada kayıt dışı çalışmaya işvereni itecek. Yani bu yaşadığımız ve bu artışla beraber yine bu noktada artışını beklediğimiz bir durum söz konusu olacak. Tabii orada da devletin hem sosyal güvenlik hem de iş müfettişliği ayağındaki denetim mekanizması çok etkili olacak.
Yani denetmenler ve müfettişler sahaya inip bunu bir fiil denetleyeceklerdir.
Ya orada 3890 lira açlık sınırı, 13.097 lira kamuoyunun araştırmasına göre yoksulluk sınırı haline gelmiş durumda 4 kişilik bir aile için. Dolayısıyla orada evet, kayıt dışılığın önüne geçmek de çok mümkün olmuyor. Bir de bu tip durumlarda fazlaca kandırılma gibi bir durum söz konusu olabiliyor duyduğum okuduğum kadarıyla. O konuda da bir izleyicilerimizi uyaralım mı?
Evet. Tabii şimdi ben daha önce gerçekten bu konuyla ilgili bakanlık gibi bir anket yaptık, bir gazete yazımla ilgili. Genç arkadaşlarımıza sorduk. Yani sigorta mı? Yani işveren sana elden sigorta primini mi ödesin yoksa sigortanı mı yatırsın dedik. %96 ile elden sigorta primi mi yatırsın? Yani elden sigorta primi bana versin, devlete yatırmasın cevabı geldi. Bunu yazdım. Çalışma Bakanlığı dedi ki aslında bu sigortasızlığa sevk ediyorsunuz dedi. Yazmayın, yapmayın böyle şeyler dedi. Şimdi burada aslında şöyle bir durum söz konusu oluyor. Artık gençlerimizin de hepimizin o sigorta parasına ihtiyacı var ve emeklilik yaşı da çok ötelendiği için artık emeklilik çok hayal gibi gözüküyor. Aslında hani biz işte sloganlarda, reklamlarda Çalışma Bakanlığı güvenle büyü Türkiye, sigortanın kıymetini bil. Bu sadece emeklilikle ilgili değil, bu senin geleceğin, yaşlılığın ve çocuklarına kalan bir mirasın aslında. Sigorta bu noktada oldukça önem arz ediyor. Ama diyorum ya, oradaki rakamlar, oradaki bedeller artık insanlar için önem arz ediyor. Bakalım neler olacak, hep beraber bekleyeceğiz. Yani asgari ücret artışı bu noktada birçok şeyi etkileyecek. Yani işverenin kararı, kayıt dışı istihdam, işsizlik gibi birçok noktaya gidecek inan.
Ya orada bir de şunu da sormak istiyorum. Sonuçta sigorta dediğimiz hikaye sadece bizim işte emeklilikte para yani maaş almamızı ya da işte emekli ikramiyesi alınmasını vesaireyi sağlayan bir sistem değil. Aynı zamanda işte ne kadar zor bir dönemden geçiyoruz. Sağlık anlamında da hem kendimizi hem varsa çoluğu çocuğu bağlayan mevzuların içerisinde yer alıyor.
Evet.
Sonuç itibariyle de pek çok insan açısından bakıldığında işte özel hastanelere gitmeyi tercih etme ya da hızlı sağlık hizmeti alabilme vesaireyle birlikte işte devletin de çeşitli anlaşmalar yapmış olması ve bir kısmını da özel sigortayla, özel sağlık sigortasıyla karşılayabilme imkanının sunulmuş olması çok önemli olmayan primlerle özel sağlık sigortası yapmayı da beraberinde getiriyor. İşte tamamlayıcı sağlık sigortası ile birlikte ya da işte normal özel sağlık sigortası. Dolayısıyla aslında az önce anlattığınız şey onu aklıma getirdi. Bir şekliyle vatandaş, özellikle genç yaştaki çalışanlar sigorta primlerini alıp bu şekilde kendilerini garanti altına almayı ya da bireysel emeklilik sigortası kapsamı ile birlikte BES'ten böyle bir yararlanmayı tercih etmek yoluna gidebilirler diye düşünüyorum. Bu konudaki fikrinizi soracağım ama cevabı reklamdan sonra.
Tamam.
Devam ediyoruz Mert Nayır'la sohbetimize. Mert Bey, evet, ne diyorsunuz bu BES'e yönelme ya da özel sağlık sigortasına yönelmek için sigorta mı yatırma, ben şuradan yavaş yavaş yolumu bulayım mantığını.
Menşeli bir firma burada Birleşik Tekstil adı altında.
Yani çok konuşulan konulardan bir tanesi. Yarın öbür gün Sosyal Güvenlik Kurumu'nun emekliliği söz konusu olacak mı? Zaten düşen emekli maaşları var, aylık bağlama oranları var. Emekli maaşlarının da yani enflasyon karşısında emekli maaş artışlarında emekli maaşının alım gücü de aslında her geçen gün, her geçen sene düşüyor. Bu noktada da özellikle artık genç arkadaşlarımızın, genç sigortalılarının söylediği işte bugün bireysel emekliliğe bir yatırım planı yaptığınız zaman her ay devlet size %25 devlet katkısı veriyor. Fonlarınızda kendiniz oynayabiliyorsunuz, kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Yani o zaman artık diyorlar ki madem böyle fonlar var, madem böyle bir sistem var, o zaman sigorta tarafındaki Sosyal Güvenlik Kurumu yönetmesin, o zaman bizler yönetelim. Bizler gelecek planlarımızı yapalım. Şimdi bir de zorunlu BES oldu biliyorsunuz hayatımızda son 4 senedir hayatımızda. Yani çalışan işe girdiği anda 2 aylık bir cayma süresi var. Ondan dolayı bir yaprak döküm var. Çünkü biz zorunlu cümlesini sevmiyoruz ülke olarak. Ama hani kendimizin bireysel olarak gidip yaptırdığımız paketlerde çok ciddi 165 milyar TL'lik bir birikim oldu artık bireysel emeklilikte. Tabii bunlar hep konuşuluyor. Aslında bakanlığın da ajandasında olan konulardan bir tanesi. Ama bizler tabii ki artık işe başladığımız noktada sigortalı olarak girdik. Bizler artık sosyal sigortalardan, SGK'dan emekli olacağız. Bağkur'dan emekli olacaklar, emekli sandığından emekli olacaklar. Ama biz görür müyüz bilmiyorum ama günün birinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun emekli maaşı ödemesi artık ortadan kalkabilir. Ama artık bu sisteme girdikten sonra hani bizleri etkilemeyecektir. Böyle bir kanun çıkarsa o kanun çıktıktan sonra ilk defa sigortalı olacak. Yani ilk defa işe başlayanlar için geçerli olacaktır. Ama dediğim gibi şu an tabii gündemde bu yok. Biliyorsunuz bu tarz fonların kurulması yıllardır konuşuluyor. Kıdem tazminatı fonu gibi defalarca konuşulup konuşulup rafa kaldırılan konulardan bir tanesi bu da. Şu an dediğim gibi geçen yayınlarımızda da konuştuğumuz bu senenin en önemli ajandaları şu an ilk etapta asgari ücret, sonra 3600 ek gösterge, sonra emeklilikte yaş takılanlar konusu şu an seçime kadar 2022'deki en önemli gündem başlıkları olarak önümüzde duruyor. Ama bu konuda tabii Yani özel sağlık sigortaları, bireysel emeklilikler, kendi fonlarını kendi yönetmesi, kendi emekli maaşını kendinin belirlemesi bakalım ilerleyen yıllarda gündeme gelecek mi, hep beraber bekleyip göreceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler.